Şimdi yeni çıkan civcivlerimizi bir kontrol edeceğiz. Ne kadar çıktı, son durum nedir diye. Öyle. Bir de ben bir şey öğrendim. Yani önceden bilmiyordum açıkçası. Ve onu sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü civcivler olduğu zaman hemen diyordum bir şeyler verelim, acıkırlar, hep içerideler falan diye. Yalnız şöyle bir durum varmış, Allah'ın hikmeti. Şimdi hemen beslenmeleri gerekmiyormuş. Çünkü yumurtadan çıkan civcivlerin karınlarında yumurta sarısı kesesi varmış. Düşünebiliyor musunuz? Ve bu kesede yani yaklaşık 2-3 gün yetecek kadar besin bulunuyormuş. Yani ilk çıkan civcivler diğerleri çıkana kadar anne tavuğun altında durarak hem ısınıyormuş hem de bu kesedeki besinle idare ediyorlarmış. Çok büyük bir mucize değil mi ya? Oy oy. Bakalım bakalım. Kaç tane var? Ama bunların renkleri çok güzel. Bu ne ya? Bu ne ya? <laughs> Çok küçükler. Var ya, ördek olsa bu kadar yaklaşamıyorduk bile, değil mi?
Hı hı.
Acayip ördekli.
Bu daha yeni olmuş bak. Daha şimdi.
Şimdi mi? Kuruması lazım.
He, daha şimdi olmuş.
Aa, o zaman o şey yapma.
Bu daha şimdi. Ebe, hadi bakayım.
Ay bu ya, bunun rengi. Ya bunun rengi. Aa,
Burada bak bir tane daha burada.
onlar da çıkar herhalde.
He, bunlar
Çıkar büyük ihtimal, yatsın yine.
tahminim bilmiyorum ama
Bence çıkar ya, yatsın.
bakayım. Ah, o çıkmayabilir.
Çıkar yarına kadar bir. Aa, bu onu içeri koysana. O küçük de hali.
Evet, bu daha küçük.
Küçük. Korkuyorum.
Daha yeni olmuş o zaten.
Yalnız ya Rabbim bunlar yani o şöyle söyleyeyim size, yani bir parmak, yani bir parmaktan bile kısa diyebilirim. O kadar küçükler.
Ha, bunlar daha duru. Olabilir de olmayabilir de.
Oy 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 oy. Bakar mısın?
Olmaz büyük ihtimalle.
Şey ya, onu annesinin altına koyman hemen gerekiyor.
Ay, ay, sen ne yapıyorsun?
Oy bizim iyi huylu bıhramamız. Oy. Böyle. Kaç tane o zaman var? 3, 6, 7, 8 tane çıktı. Değil mi?
Hı hı.
8 tane böyle bu şekilde. Biz bunların altına daha çok renkli yumurtalar koymuştuk, değil mi?
Toplam 15 tane koymuştuk.
Ama daha çok böyle renkli yumurtlayan,
Evet.
mavi yumurta, yeşil yumurtaları koymuştuk.
Hı hı.
Şöyle.
Herhalde şunların içi de dolu ama onlar çıkmaz artık bu saatten sonra.
Oy.